Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entet tevvabur rahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme erzukni fehmen nebiyyen ve hifzil murselin ve ilham melâiketil mugarrabin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmin bil hayır. Muhterem seyirciler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün sizlerle Maide suresinin sekseninci ayetinden başlayarak meal ve tefsir okuyacağız inşallah Rahman. Onlardan birçoğunun inkarcıları dost edindiklerini görürsün. Onların önceden kendileri için hazırladığı şey, yani Allah'ın onlara gazap etmesi ne kötü bir sonuçtur. Hem de onlar azapta sürekli kalacaklardır. Onlardan birçoğunun inkarcıları dost edindiklerini görürsün. Onların önceden kendileri için hazırladığı şey, yani Allah'ın onlara gazap etmesi ne kötü bir sonuçtur. Hem de onlar azapta sürekli kalacaklardır. Eğer onlar Allah'a, peygambere ve ona indirilene iman ediyor olsalardı o inkarcıları dost edinmezlerdi. Fakat onların birçoğu yoldan çıkmışlardır. Eğer onlar Allah'a, peygambere ve ona indirilene iman ediyor olsalardı o inkarcıları dost edinmezlerdi cümlesinde geçen peygamber kelimesi burada kendilerinden söz edilenlerin kim olduklarına göre yorumlanmıştır. Ayette eski dönemlerdeki Yahudilerden bahsedildiğini düşünenler bunu onların zamanındaki peygamber olarak açıklarlar. Kur'an'ın indiği dönemdeki Yahudilerden söz edildiği kabul edildiğinde ise buradaki peygamber kelimesiyle kastedilenin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veya tabi olduklarını iddia ettikleri Hazreti Musa olabileceği yönünde iki farklı yorum yapılmıştır.
Kuşku yok ki iman edenlerin insanlar içinde en amansız düşmanlarının Yahudiler ve şirk koşanlar olduğunu göreceksin. Yine onlar arasında iman edenlere sevgi bakımından en yakın olanların da biz Hristiyanız diyenler olduğunu göreceksin. Çünkü bunların içinde insaflı keşişler ve rahipler vardır ve onlar büyüklük taslamazlar. Bu ayetlerden ilk dördünün Habeş Necasisi, Ashame ve çevresindeki insaf sahibi Hristiyanlar hakkında indiği rivayet edilir. Bu rivayetlere göre hükümdar Mekke müşriklerinin zulüm ve baskısı karşısında Habeşistan'a göç etmek zorunda kalan Müslümanları dinlemek üzere ileri gelen din bilginlerini ve rahipleri de çağırmıştı. Necaşi, sizin kitabınızda Hazreti Meryem'den söz ediliyor mu diye sorunca Müslümanlar onun adıyla bir süre bulunduğunu belirtip Kur'an'dan bazı bölümleri okudular. Okunanlar ara, aradaki samimi inanç, samimi Hristiyanları duygulandırdı ve onları ağlattı. Tefsirlerde hükümdarın Hazreti Peygamber'e gönderdiği bir heyetin ve Resulullah zamanında Medine'ye gelen başka Hristiyan grupların Kur'an'ı dinlerken dini bir coşku ile ağladıklarına dair rivayetlerde vardır. seksen ikinci ayette Hazreti Muhammed'in temas halinde olduğu inanç çevreleri kendisine iman edenlere karşı tutumları bakımından iki gruba ayrılmakta. Bunlardan Yahudilerin ve müşriklerin Müslümanlara olumsuz baktıkları, en olumlu bakışın ise Hristiyanlara ait olduğu belirtilmektedir. Bu belirli inanç kesimlerini kesin bir tasnife tabi tutup buna göre dost veya düşman ilan etme amacı taşımamaktadır. Ayetteki bu tespitin o dönemdeki olguya tamamen uygun olduğu tarihen sabittir. Medine'deki Yahudiler Müslümanları bir kaşık suda boğabilmek için türlü entrikalara başvurmuşlar. Mekke'deki müşrikleri kışkırtma ve onlarla işbirliği imkanları Araştırma dahil bu uğurda her yolu denemişlerdir. Mekke müşrikleri Müslümanlara açıkça savaş ilan edip husumetlerini en şiddetli biçimde ortaya koydukları ve inanç bakımından da Müslümanlara, Yahudilere nispetle daha uzak oldukları halde muhtemelen ayette Yahudiler hem kendi imkanlarını kullanmaları hem de başka düşman potansiyelleri harekete geçirmeye çalışmaları yüzünden müşriklerden de önce anılmışlardır. Bu arada Yahudilerin kendilerini uyarmak ve aydınlığa çıkarmak üzere gönderilen peygamberleri öldürmekten çekinmemeleri ve bu özelliklerine Kur'an'da da yer yer gönderme yapıldığı da göz önünde bulundurulmalıdır. Öte yandan Habeşistan Necaşi'nin Habeşistan Necaşi'sinin kendi ülkesine göç etmek zorunda kalan Müslümanlara yaptığı iyi muamele, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin değişik ülkelerin hükümdarlarına yolladığı elçilere ve İslam'a çağrı mektuplarına gönderilen en olumlu tepkinin Hristiyanlardan gelmiş olması da ayetteki tasvirle tamamen örtüşmektedir. O dönemdeki bu tavrın Hristiyanların, Müslümanların tuzağında, Yahudilerin ve müşriklerin ise yakınında, hatta onlarla iç içe olmalarına bağlanması gerektiği, düşmanlık ve sevginin o günde bugün de din veya dünya adına menfaat ve egemenlik çekişmesinin eseri olduğu, dinin bu konuya herhangi bir etkisinin bulunmadığı ileri sürülebilir. Hatta tarihte o günümüzde Müslümanlarla Yahudiler, çok tanrı inancına sahip olanlar ve Hristiyanlar arasındaki ilişkilerden bu düşünceyi destekleyen örnekler verilebilir. Bu bakış genel olarak isabetli olsa da Kur'an'ın amacını ortaya koyma açısından doğru ve yeterli değildir. Kur'an burada çekişme olgusunu açıklamanın ötesinde daha yüksek, daha kapsamlı bir gerekçeye ışık tutmaktadır ki o da şudur. Düşmanlık ve sevginin asıl gerekçesi tarafların dini ve dini olmayan gelenekleriyle ahlaki ve sosyal terbiyelerinin sonucu olarak oluşan haleti ruhiyedir. Bu ayette Hristiyanların sevgi beslemelerinin sebebine dikkat çekilmiş, Yahudilerin düşmanlıklarının sebebine ise değinilmemiştir.
Çünkü onların haleti ruhiyeleri birçok surette açıklanmıştır. Yahudi ve müşrikleri Müslümanlara karşı düşmanca davranmaya yönelten ortak vasıflar arasında kendini beğenmişlik, haddini bilmezlik, ırkçılık, maddeperestlik, sevgi ve şefkat duygularının zayıf oluşu sayılabilir. Cahiliye Arapları Yahudilere nispetle daha ince duygulu, cömert, diğer kavme hürriyete düşkündüler. Ayette Yahudilerin önce anılması bu sebebin yanı sıra peygamberleri öldürme ve başkalarının mallarını haksız yere yeme alışkanlıklarından dolayı olmalıdır. Tabii ki her toplumda iyiler ve kötüler bulunur. Burada işaret edilen hususlar inanç gruplarının toplumsal karakterleriyle ilgilidir. Öte yandan Yahudilerin tek tanrı inancına sahip olmaları dolayısıyla Müslümanlara Hristiyanlardan daha yakın oldukları düşünülebilir. Fakat Hristiyanlığa sonradan sokulan ve mensupları tarafından da anlaşılıp makul bir izaha kavuşturulmamış olan teslis inancının onların davranışları ve Müslümanlara bakışları üzerinde önemli bir olumsuz etkisi olmamıştır. İnsanları birbirine yaklaştıran veya uzaklaştıran asil faktör ahlaki davranışlar ve adab-ı maşerettir. Hristiyanların Allah inancı konusundaki yanlışlıkları ve sapık düşünceleri ise zaten Kur'an'da değişik vesilelerle eleştirilmiştir. Burada söz konusu olan inançlar değil, davranışlardır. Bu iki kesimin Müslümanlara düşman olma sebeplerini ayette Hristiyanlarla ilgili olarak yapılan açıklamadan da anlamak mümkündür. Ayette bunlar hakkında yine onlar arasında inananlara sevgi bakımından en yakın olanların da biz Hristiyanız diyenler olduğunu göreceksin. Çünkü bunların içinde insaflı keşişler ve rahipler vardır ve onlar büyüklük taslamazlar buyurulmuştur. Burada önce o dönemde Araplar arasında yaygın olarak bilinen ve gözleme dayanan bir tespite yer verildiği görülmektedir. Zira Hristiyan keşiş ve rahipler Araplar arasında tevazu, hoşgörü ve diğer ahlaki erdemleriyle yine mabetlerin imar için özel çaba sarf etmeleriyle tanınan örnek birer şahsiyet olarak tanınıyorlardı. Nitekim o dönem Arap şiirinde bu hususa vurgu yapan parlak sözler bulunmamaktadır.
Bünyesinde bu tür insanları barındıran ve onları saygın bir konuma getiren bir toplumun ahlaki bakımdan kendisini düzeltmesi ve dolayısıyla Müslümanlara yakın davranması da tabi olacaktır. Onların temel özelliğini belirten soyut ifade ise ayetin sonunda yer almıştır ve bu esasen bütün ilahi dinlerin temel umdelerinden olan insanın Yüce Allah'ın kudreti karşısında kendi küçüklüğünün ve aczinin idraki içinde olması, bu sebeple de bir yandan ona mutlak biçimde itaat etmesi, diğer yandan onun yarattıklarına karşı şefkatle muamele etmesi ilkesinin bir başka ifadesidir. Şu halde ayette ancak gönüllü olmayı ve kendisine kötülük edene bile hoşgörülü davranmayı öğütleyen Hristiyanlığın bu anlayışa diğer dinlere nispetle daha yakın olduğuna işaret edilmiş olmalıdır. Ve onlar büyüklük taslamazlar şeklinde tercüme edilen cümle izan sahibidirler, yani ön yargılı davranmayıp karşı tarafı dinlerler şeklinde de yorumlanmıştır. Ayrıca ayette bir toplumda ilahi buyruk ve yasakları sürekli olarak inceleyen ve insanlara bu doğrultuda yol gösteren bilginlerin ve kendini Allah'a kulluk etmeye adamış insanların bulunmasına olumlu bir tarzda değinilmiştir. Buradan İslam'da ruhbanlık tasvip edilmemekle beraber dinin araştırması, dinin araştırılması ve yaşanmasına destek veren toplumların zihin ve gönüllerini hakikat çağrısına kapatmamış olmaları dolayısıyla gerçeği yakalama şansına daha fazla sahip olacakları anlaşılmaktadır. Kur'an'ın ruhbanlık yani din adamları sınıfının oluşturulması konusundaki yaklaşımı hakkında Tövbe suresinin otuz bir ve otuz dört, Hadid suresinin yirmi yedi ve seksen dördüncü ayette geçen bütün amelimiz Rabbimizin bizi erdemliler topluluğuna dahil etmesi olduğuna göre Allah'a ve bize gelen gerçeğe niçin iman etmeyelim mealindeki sözün Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiklerinin Allah katında gelen gerçekler olduğuna kanaat getiren dindar Hristiyanlara ait olduğu anlaşılmaktadır.
Ancak bu sözün onların önceki dinlerini bırakıp İslam'a girme kararı verirlerken karşılaştıkları tereddütten dolayı ve yaptıkları bir iç muhasebe sonucunda söylemiş olmaları yanında başkalarına verdikleri bir cevap olması da muhtemeldir. Bir yoruma göre bu cevap kendi dindaşlarından ve çevrelerinden Müslüman olma kararına karşı çıkanlara ve içlerine kuşku düşürmeye çalışanlara verilmiş olmalıdır. Bu konudaki bir rivayet ise onların İslam'a girdikleri haberini alan Yahudilerin kendilerini bu karardan vazgeçirme çabaları karşısında verdikleri bir cevap olduğu yorumunu desteklemektedir. Peygambere indirileni dinledikleri zaman hakikate dair bilgileri bulunduğundan dolayı gözlerinden yaşlar boşandığını görürsün. Derler ki Rabbimiz iman ettik. Bizi hakka şahitlik edenlerle beraber yaz. Bütün amelimiz Rabbimizin bizi erdemliler topluluğuna dahil etmesi olduğuna göre Allah'a ve bize gelen gerçeğe niçin iman etmeyelim? Böyle söylemelerine karşılık Allah da onları içinde ebedi olarak kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetlerle ödüllendirdi. İşte iyi davrananların mükafatı budur. İnkar edip ayetlerimizi yalan sayanlar ise cehennemliktir. Bu ayetlerden ilk dördünün Habeş Necaşisi, Ashame ve çevresindeki insaf sahibi Hristiyanlar hakkında indiği rivayet edilir. Bu rivayetlere göre hükümdar Mekke müşriklerinin zulüm ve baskısı karşısında Habeşistan'a göç etmek zorunda kalan Müslümanları dinlemek üzere ileri gelen din bilginlerini ve rahipleri de çağırmıştı. Sizin kitabınıza Hazreti Meryem'den söz ediliyor mu diye sorunca Müslümanlar onun adıyla bir süre bulunduğunu belirtip Kur'an'dan bazı bölümleri okudular. Okunanlar oradaki samimi inanç sahibi Hristiyanları duygulandırdı ve onları ağlattı. Tefsirlerde hükümdarın Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiği bir heyetin ve Resulullah zamanında Medine'ye gelen başka Hristiyan grupların Kur'an'ı dinlerken dini bir coşku ile ağladıklarına dair rivayetlerde vardır.
Hazreti Muhammed'in temas halinde olduğu inanç çevreleri kendisine iman edenlere karşı tutumları bakımından iki gruba ayrılmakta. Bunlardan Yahudilerin ve müşriklerin Müslümanlara olumsuz baktıkları, en olumlu bakışın ise Hristiyanlara ait olduğu belirtilmektedir. Bu belirli inanç kesimlerini kesin bir tasnife tabi tutup buna göre dost veya düşman ilan etme amacı taşımamaktadır. Ayetteki bu tespitin o dönemdeki olguya tamamen uygun olduğu tarihen sabittir. Medine'deki Yahudiler Müslümanları bir kaşık suda boğabilmek için türlü entrikalara başvurmuşlar. Mekke'deki müşrikleri kışkırtma ve onlarla işbirliği imkanları araştırma dahil bu uğurda her yolu denemişlerdir. Mekke müşrikleri Müslümanlara açıkça savaş ilan edip husumetlerini en şiddetli biçimde ortaya koydukları ve inanç bakımından da Müslümanlara Yahudilere nispetle daha uzak oldukları halde muhtemelen ayette Yahudiler hem kendi imkanlarını kullanmaları hem de başka düşman potansiyelleri harekete geçirmeye çalışmaları yüzünden müşriklerden de önce anılmışlardır. Bu arada Yahudilerin kendilerini uyarmak ve aydınlığa çıkarmak üzere gönderilen peygamberi öldürmekten çekinmemeleri ve bu özelliklerine Kur'an'da yer yer gönderme yapıldığı da göz önünde bulundurulmalıdır. Öte yandan Habeşistan Necaşi'nin kendi ülkesi göç etmek zorunda kalan Müslümanlara yaptığı iyi muamele, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin değişik ülkelerin hükümdarlarına yolladığı elçilere ve İslam'a çağrı mektuplarına gönderilen en olumlu tepkilerin Hristiyanlardan gelmiş olması da ayetteki tasvirle tamamen örtüşmektedir. O dönemdeki bu tavrın Hristiyanların, Müslümanların uzağında, Yahudilerin ve müşriklerin ise yakınında, hatta onlarla iç içe olmalarına bağlanması gerektiği, düşmanlık ve sevginin o günde, bugün de din veya dünya adına menfaat ve egemenlik çekişmesinin eseri olduğu, dinin bu konuya herhangi bir etkisinin bulunmadığı ileri sürülebilir. Hatta tarihte ve günümüzde Müslümanlarla Yahudiler çok tanrı inancına sahip olanlar ve Hristiyanlar arasındaki ilişkilerden bu düşünceyi destekleyen örnekler verilebilir.
Bu bakış genel olarak isabetli olsa da Kur'an'ın amacını ortaya koyma açısından doğru ve yeterli değildir. Kur'an burada çekişme olgusunu açıklamanın ötesinde daha yüksek, daha kapsamlı bir gerekçeye ışık tutmaktadır ki o da şudur. Düşmanlık ve sevginin asıl gerekçesi tarafların dini ve dini olmayan gelenekleriyle ahlakı ve sosyal terbiyelerinin sonucu olarak oluşan haleti ruhiyedir. Bu ayette Hristiyanların sevgi beslemelerinin sebebine dikkat çekilmiş, Yahudilerin düşmanlıklarının sebebine ise değinilmemiştir. Çünkü onların haleti ruhiyeleri birçok surede açıklanmıştır. Yahudi ve müşrikleri Müslümanlara karşı düşmanca davranmaya yönelten ortak vasıflar arasında kendini beğenmişlik, haddini bilmezlik, ırkçılık, maddeperestlik, sevgi ve şefkat duygularının zayıf oluşu sayılabilir. Cahiliye Arapları Yahudilere nispetle daha ince duygulu, cömert, diğer kavm ve hürriyete düşkündüler. Ayette Yahudilerin önce alınması bu sebebin yanı sıra peygamberleri öldürme ve başkalarının mallarını haksız yere yeme alışkanlıklarından dolayı olmalıdır. Tabii ki her toplumda iyiler ve kötüler bulunur. Burada işaret edilen hususlar inanç gruplarının toplumsal karakterleriyle ilgilidir. Öte yandan Yahudilerin tek tanrı inancına sahip olmaları dolayısıyla Müslümanlara Hristiyanlardan daha yakın oldukları düşünülebilir. Fakat Hristiyanlığa sonradan sokulan ve mensupları tarafından da anlaşılıp makul bir izaha kavuşturulamamış olan teslis inancının onların davranışları ve Müslümanlara bakışları üzerinde önemli bir olumsuz etkisi olmamıştır. İnsanları birbirine yaklaştıran veya uzaklaştıran asıl faktör ahlaki davranışlar ve adab-ı muaşerettir. Hristiyanların Allah inancı konusundaki yanlışlıkları ve sapık düşünceleri ise zaten Kur'an'da değişik vesilelerle eleştirilmiştir. Burada söz konusu olan inançlar değil, davranışlardır. Bu iki kesimin Müslümanlara düşman olma sebeplerini ayette Hristiyanlarla ilgili olarak yapılan açıklamadan da anlamak mümkündür. Ayette bunlar hakkında yine onlar arasında inananlara sevgi bakımından en yakın olanlarında biz Hristiyanız diyenler olduğunu göreceksin.
Çünkü bunların içinde insaflı keşişler ve rahipler vardır ve onlar büyüklük taslamazlar buyurulmuştur. Burada önce o dönemde Araplar arasında yaygın olarak bilinen ve gözleme dayanan bir tespite yer verildiği görülmektedir. Zira Hristiyan keşiş ve rahipler Araplar arasında tevazu, hoşgörü ve diğer ahlaki erdemleriyle yine mabetlerin imarı için özel çaba sarf etmeleriyle tanınan örnek birer şahsiyet olarak tanınıyorlardı. Nitekim o dönem Arap şiirinde bu hususa vurgu yapan parlak sözler bulunmaktadır. Bünyesinde bu tür insanları barındıran ve onları saygın bir konuma getiren bir toplumun ahlaki bakımdan kendini düzeltmesi ve dolayısıyla Müslümanlara yakın davranması da tabii olacaktır. Onların temel özelliğini belirten soyut ifade ise ayetin sonunda yer almıştır ve bu esasen bütün ilahi dinlerin temel umdelerinden olan insanın yüce Allah'ın kudreti karşısında kendi küçüklüğünün ve aczinin idrakı içinde olması, bu sebeple de bir yandan ona mutlak biçimde itaat etmesi, diğer yandan onun yarattıklarına karşı şefkatle muamele etmesi ilkesinin bir başka ifadesidir. Şu halde ayette ancak gönüllü olmayı ve kendine kötülük edene bile hoşgörülü davranmayı öğütleyen Hristiyanlığın bu anlayışa diğer dinlere nispetle daha yakın olduğuna işaret edilmiş olmalıdır. Ve onlar büyüklük taslamazlar şeklinde tercüme edilen cümle izan sahibidir, yani izan sahibidirler. Yani ön yargılı davranmayıp karşı tarafı dinlerler şeklinde de yorumlanmıştır. Ayrıca ayette bir toplumda ilahi buyruk ve yasakları sürekli olarak inceleyen ve insanlara bu doğrultuda yol gösteren bilginlerin ve kendini Allah'a kulluk etmeye adamış insanların bulunmasına olumlu bir tarzda değinilmiştir. Buradan İslam'da ruhbanlık tasvip edilmemekle beraber dinin araştırılması ve yaşanmasına destek veren toplumların zihin ve gönüllerini hakikat çağrısına kapatmamış olmaları dolayısıyla gerçeği yakalama şansına daha fazla sahip olacakları anlaşılmaktadır.
Kur'an'ın ruhbanlık yani din adamları sınıfının oluşturulması konusundaki yaklaşımı hakkında da Tövbe suresinin otuz bir, Hadid suresinin yirmi yedi ve seksen dördüncü ayette geçen bütün amelimiz Rabbimizin bizi erdemliler topluluğuna dahil etmesi olduğuna göre Allah'a ve bize gelen gerçeğe niçin iman etmeyelim mealindeki sözün Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiklerinin Allah katında gelen gerçekler olduğuna kanaat getiren dindar Hristiyanlara ait olduğu anlaşılmaktadır. Ancak bu sözün onların önceki dinlerini bırakıp İslam'a girme kararı verirlerken karşılaştıkları tereddütten dolayı ve yaptıkları bir iç muhasebe sonucunda söylemiş olmaları yanında başkalarına verdikleri bir cevap olması da muhtemeldir. Bir yoruma göre bu cevap kendi dindaşlarından ve çevrelerinden Müslüman olma kararına karşı çıkanlara ve içlerine kuşku düşürmeye çalışanlara verilmiş olmalıdır. Bu konudaki bir rivayet ise onların İslam'a girdikleri haberini alan Yahudilerin kendilerini bu karardan vazgeçirme çabaları karşısında verdikleri bir cevap olduğu yorumu desteklemektedir. En iyisini Sübhan olan Allah bilir. Rabbim dünyada iyilik versin, ahirette iyilik versin, cehennem azabından korusun. Rabbim kendine kul, Habibine ümmet etsin. Rabbim salihlerle haşretsin, salihlerle beraber etsin. Mahşerde arşının gölgesinde gölgelendirsin inşallahurrahman. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.